Merhaba, ismim Metin Ünal. Ee, Kastamonu doğumluyum. Ee, burası üç şirket. Ee, şirketimizin bir tanesi e, elektronik devre kart ve aydınlatma yapıyor. Diğeri e, çok eski bir gıda firmamız, e, Ünallar A Ş'miz. E, neler yapıyor? Bu Eczacıbaşı'ndan Procter and Gamble'a e, yaklaşık otuz beş yıldır e, Philip Morris'e otuz beş yıldır emek veren, civardaki altı ile hizmet veren bir kuruluştuk. Ee, sonra bir ara bir e, nokta koyduk, biraz beklettik şirketimizi. Ondan sonra tekrar e, yerel ürünlerimizi ne yapabiliriz diye bir çalışmaya başladık. Önce tabii ilimizin envanterini çıkardık. Elimizde ne mevcutlar var diye. Sonra işte e, malum sarımsak, siyez ezmesi, siyez efendim, e, malum işte diğer e, elementler, diğer madenlerle ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Sonra e, müsaade edildiği kadarıyla e, üretimler yapılmaya başlandı. E, Burada neler yaptık? Biz dünyada ilk defa sarımsak reçelini yaptık. İşte sarımsak reçelinin yapısında kanser önleyici ve risk azaltıcı selenyum elementi olması sebebiyle biraz daha e, sarımsağı sevmeyen insana, sarımsağı sevmeyen çocuğa sarımsağı sevdirmek e, bu reçelle e, anlatmak istedik, tattırmak istedik. E, ilk verdiğimiz yerlerden beşinci, altıncı e, repetelerin geldiğini gördükten sonra seri üretime karar verdik. E, tabii bu on bir aylık e, Kastamonu Üniversitesi ile ve diğer e, hocalarımızla, e, diğer üniversite hocalarımızla yaptığımız e, ciddi bir Ar Ge çalışmasıdır. E, bunun arkasından e, gene iki yıl emek vererek e, malum Kastamonu'nun çok çok iyi bildiği e, ve işte e, şeker hastalığından bağırsak düzenleyiciye kadar bir sürü e, faydasının olduğu, örneğin annemden, rahmetli annemden yaşadığım kısmıyla e, eşi e, ve eşi suyunu ürettik. E, içerisine hiçbir katkı maddesi koymadan bildiğimiz hüryümez elmasının, ki şu ara e, belediye ve üniversite e, mahleç ve coğrafi işaretle ilgili çalışmasını devam ettiriyor. E, biz eşi suyunu içerisine hiçbir katkı maddesi koymadan bir yıl rafta durabilecek şekilde çevirdik, getirdik. E, ondan sonra da onun da seri üretimine başladık. O da e, güzel tepkiler aldı, doğru tepkiler aldı. Özellikle il dışındaki Kastamonular ve bunu bir defa tadanlar e, üründen vazgeçemiyor. Bir de malum e, et yemeğiyle, hamur işiyle birlikte çok güzel barışan, çok güzel bağdaşan e, bir lezzetimiz. Aynı zamanda bunun da üniversiteniz ilmi yönünün olduğunu söylüyor. Yani e, bağırsak çalıştırmada ve e, diyabet önlemede, kan şekerinin yükselmesinde, e, yükselmesini engelleyen bir ürünümüz. Dolayısıyla işte e, Kastamonu iki bin on yedi yılında e, yedi bin ton e, siyez üretiyor. E, bu siyezi e, üç bin tonunu Kastamonu'da işleniyor efendim. E, bunu nasıl geliştirebiliriz diye bir takım projeler ürettik. Bu işte ilin İçişleri Bakanlığı müsaadesiyle, e, genelgesiyle e, bir takım çalışmalar yaptık siyez üzerine.
Siyezimizde şöyle bir açığımız var. Ee, üretmeyi biliyor Kastamonu bu ürünü. Fakat e, yurt dışına satmayı çok başaramıyor. E, bununla ilgili iyi bir proje yapılması lazım. E, iyi bir çalışma yapılması lazım. Biz ne yapabiliriz eski helvacı ve şekerci olarak, buna ne yapabiliriz, ne katkıda bulunabiliriz diye düşünürken e, gene böyle bir sekiz aylık, dokuz aylık bir çalışma neticesinde, Ar-Ge neticesinde e, siyez ezmesini ürettik. Bu fındık ezmesi gibi, badem ezmesi gibi e, siyez ezmesini ürettik ve siyez ezmesini e, önce ailede tattırdık, torunlarıma tattırdım önce efendim. Ondan sonra baktı, beğendiler. E, hatta e, Hanzade şey demişti torunum, e, büyük baba bitirebilir miyim kavanozu demişti efendim. E, ondan sonra bunun da üretimine karar verdik. O da bir tuttu. Onun da da tekrar geri dönüşler alıyoruz. Satıldığı yerden hoş tepkiler alıyoruz. Yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışından çok güzel e, metiyeler geliyor. Efendim bunu nasıl düşündünüz, bunu nasıl yaptınız diye. Tabii bunların e, görünen kısmı kavanoza konulmuş kısmı. Bir de bunun ciddi çalışmaları var arkasında. Ciddi emekler var. Şimdi e, malum Kastamonlu e, tarhanasını evinde yapar. Ondan sonra işte teknenin kenarında kalanlar, bilmem neler falan toplanır. O da bir çörekte e, geri dönüşüm sağlanmış olur. E, ve biz de onu yılda bir defa yapıldığı için de büyük bir keyifle çöreği yerdik. E, gene böyle anneannemden, babaannemden ne yapabiliriz düşüncesiyle efendim e, bir çalışma başladık. Ne yaparız, ne olur diye çöreği denedik. İşte bir, iki, üç, beş denedikten sonra efendim, onun da işte reçetesini oluşturduk. Şu anda onun da üretimi yapılıyor. Bir gün arkadaşlar tavuğunu geçirmişler, unutmuşlar fırında. Tabii çok sertleşmiş. İşte ya Metin Bey böyle böyle oldu, ne yapalım filan dediler. Ya getirin bir doğrayalım bakalım, tadına bakalım beraber dedik. Hakikaten çok güzel bir lezzet olduğunu gördük. Sonra buna da devam ettik. Şimdi onun için ayrıca üretim yapılıyor. Efendim, ondan sonra doğranıyor ve kurutuluyor. Ve böylece atıştırmalık tarhana çöreği hikayemiz de böyle başladı. Sonra bunun yanına bir şey daha koyalım dedik. Yani hani ürün gamını e, dengeleyelim diye düşünürken tabii gene yöremizin envanterinde neler var diye düşündük. Neler vardı? İşte e, devrekhanede caba altı denen, piyasada kesük denen, kesik denen efendim e, bir ürünümüz daha var bizim e, Kastamonu E, geleneğinde. E, bunu değerlendirelim dedik. Tarhanayı değerlendirelim dedik. Efendim işte darak dalını e, kullandık derken ortaya da böyle kıskıtır ve gıda mühendisi kızımızın da adını koyduğu kıskıtır diye bir ürünümüz çıktı. O da çok tutuldu. Ee, örneğin işte e, müşterilerimizden şöyle bir tepki aldık. Bunu yoğurtla yiyebilir miyiz dediler. Denedik, çok güzel oldu. Soğuk sütle deneyebilir miyiz? Yani kahvaltı gevreği gibi, cornflakes gibi düşünüldü. O da başarılı oldu. Dolayısıyla bu da böyle kendi rölantisinde bir ürün haline geldi. Ee, bir tiryakilik oluştu gibi düşünüyoruz. Tabii bunlar hep bizim yöremizin ürünleriyle yapılıyor. Hep bizim efendim yörede ne yetişiyorsa bunlarla yapmaya çalışıyoruz. Ee, tabii bu arada e, tabii ürün poşete giriyor ama arkasında e, ciddi bir Ar-Ge çalışması yapılıyor. Arkasından efendime söyleyeyim çalışanlarımızın hep alın terleri ve e, emekleriyle birlikte böyle başarı yakalanıyor. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür